Günlüğüne bu nişan yüzüğünü senin tasarladığını yazmış. Seni birazcık tanısaydı böyle bir şey tasarlamayacak.
Gidecek elbet.
Benim
Çek.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma Kan Çiçekleri'nin 177. bölüm yeni tanıtımıyla karşınızdayım. Dilan, günlüğüne bu nişan yüzüğünü senin tasarladığını yazmış, seni biraz tanısa biz de böyle bir şey tasarlarız. Kudret, önce birbirinize güvenmelisiniz. Baran, hayatıma giren bir kadın bir anda beni katil olmakla suçluyor. Dilan, haklısın, kolay değil ama bak buradayım. Sabiha, bana kocasının katil olduğunu söyleyecek. Baran, tabii ki şerefimle oynamak nasıl bir şeydir, bunu herkes görecek. Fırat, en büyük zararı kim gördü acaba? Dilan, gördüm, hepsi gerçek. Böylece arkadaşlar sonunda Sabiha'nın Baran'dan intikam aldığı gerçeği herkesin gözü önünde ortaya çıktı. Baran'ın yanına gelir ve Gülşah'ı araştırdığını biliyorum, der. Ve işinizi kolaylaştırıyor, ilişkiniz, sözleriniz, anılarınız, her şey burada. O da bunu Dilan'a söylüyor, ben de senin onurlu bir kadın olduğunu sanıyordum ama sen onu savunuyorsun. Dilan diyor ki, benim adım Dilan Karabey ve ben memleketimdeyim, onun masum olduğunu biliyorum. Baran bunu duyduğuna çok sevindi. Kutunun içinde Baran'ın hiçbir şey yapmadığını ve sahtelik yapmadığını kanıtlayan bir şey var. Dilan bunu görüp ona sarılacağı için çok heyecanlandı. Baran ise tüm bunlara çok sinirleniyor ve şöyle diyor, hayatıma giren bir kadın bir anda beni katil olmakla suçluyor. İnşallah Sabiha'nın yerine o kişiyi bulur, Baran da Sabiha'yı saptıran kişiyi arayacaktır. Bütün bunları o yaptı. Peki arkadaşlar, bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında görüşlerinizi paylaşın ve arkadaşlar, daha güncel videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.